Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kıymalı makarna yapacağız. Önce dört yüz gram kıymam var. iki yemek kaşığı kadar şöyle zeytinyağı koyacağım. Önce kıymamı zeytinyağında şöyle bir kavuracağım. Kıymamız iyice kavrulacak. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumu atayım. Şimdi kıymamızın içine şöyle yarım bardak kadar suyunu koyup, sıcak su olacak. Pişmeye, ağzını kapatıp pişmeye bırakacağız. Kıymalar suyunu çekene kadar pişsin önce. Soğanını sonra koyacağım. Evet, şimdi bu ağzını kapatalım.
Kapağını kapatalım, pişsin. Şimdi kıymalarımızın içine bir tane soğan koyuyoruz. Küçük küçük doğranmış. Şimdi bunu da iyice kavuracağız. Bu arada kırmızı biberim var. Kapya biber, yeşil biber. Onları da koyuyorum. İki kaşık salçam var. Domates salçası. İyice kavuracağız. Biberler yumuşayana kadar çevire çevire kavuralım. Kıymamız iyice kavruldu. Soğan, biber hepsi özleşti, beraber birleşti hepsi. Şimdi bir paket kelebek makarnam var. Siz arzu ettiğiniz ne çeşit makarna istiyorsanız onunla yapabilirsiniz. Böyle karıştıralım. Şimdi üstüne çıkacak kadar sıcak suyu döküyoruz.
Evet. Şimdi makarnanın pişmesini bekleyeceğiz. Kapağını kapatalım. Evet, pişti. Şimdi tenceremizin altını kapatıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Şöyle tabağımıza alalım. Çok güzel oldu. Afiyet olsun herkese.
Söyleyeyim.